İnsanoğlu doymayı ve şükretmeyi bilmez. Aldıkça daha fazlasını ister hep.
Gülüm benim, yavrum benim, sen bu hayatı yaşamalısın.
Oysa hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir.
Gülüm benim, yavrum benim,
Benden böyle bir şeyi nasıl saklarsın Mehmet? Neden engelli olduğunu söylemedin?
Önemsemiyorum. Ben müziğimle ön plandayım, engelimle değil.
Gülmesen, ağlamazsan, sen bu hayattan ders alamazsın. Gülmesen, ağlamazsan, sen bu hayattan ders alamazsın.
Bismillah. Bismillah. Anne! Anne! Anne ne oldu? Aman Allah'ım anne! Duaların kabul oldu. Bana bakacak, kollayıp gözetecek. Dünyanın en saf ve melek kalpli kızı evimize geldi. Ölürken bile beni emanet edeceğin insanı buldun anneciğim.
Mehmet abimi eş olarak kabul ettim.
Artık için rahat olsun Mehmet. Siz bir aile oldunuz. Yüce gönüllülük diye buna derler. Sana baksın diye geldi ama sen ona bakmaya karar verdin.
Gülmesen, ağlamazsan,
sen bu hayattan ders alamazsın.
Gülmesen, ağlamazsan,
sen bu hayattan ders alamazsın.
Seher, gel yemek ısmarlayayım.
Benim çok canımı yaktılar. Hiç hoşuma gitmeyen şeyler yaptılar. Ben suyla oynamak istiyorum. Ben banyoya girmek istiyorum.
Kuşlar geçiyor.
Sana söylemiştim Seher. İyileştin diye senin için gösteri yapıyorlar.
Çok güzel. Çok güzel. Seher.
Seher?
Seher.
Artık hiçbir insan sesi duymuyor. Günlük yaşamın acısı, tatlısı bitti artık. Yalnız dinginlik ve sonsuzluğun güzelliği var. Hoşça kal Seher.